Kamp ateşimizi yaktık. Artık havada yavaş yavaş kararıyor.
on dört on beş Mart'ta herkes yağmur yağacak. Ya bu havada da kamp yapılır derken Allah'ımız bize yardım etti. Gayet güzel sıcak bir havada kamp yapıyoruz.
Ben yandım yani.
Ben de yandım.
Yüzüm falan yandı.
Evet.
Bayağı bir yandık, denize gitmiş gibi.
Evet.
Hani yaz gün deniz yakar ya.
Çadırlarımızı yerleştirirken de çok aralıklı ve mesafeli yerleştirdik. Bu bakımdan da tedbir de almış olduk.
Zaten çok geniş arazi zaten. Herhalde kullandığımız arazi e, otuz dönüm var.
Var.
Çadırlarımız çok mesafeli. Ayrı ayrı gruplarımız var.
Evet.
Hatay'dan gelen grup var.
Evet.
İzci grubumuz ayrı, liseli gençler.
Tabii. Evet. Evet.
Ee, bir köy grubu var Kırmıtlı tarafından gelen.
Tırşık yaptılar.
Tırşık yaptılar, kazandı.
Çok güzel bir tırşık olayı oldu.
Evet.
Dün akşamdan bastırmışlar. Bugün de beş saat kaynatıldı.
Evet.
Gelen misafirlerimize ikram ettik. Çok memnun kaldılar.
yüz, yüz litre vardı.
yüz litre vardı, kesin var.
Büyük bir kazandı.
Evet.
Ee, düğün yemeği gibi oldu yani.
Kesinlikle.
O da kampımızın ayrı bir güzelliği oldu.
Kesinlikle.
Yine şehirden gelen ayrı bir grubumuz var. Osmaniye'den genç bir grup.
Evet.
Ee, yani kaç kişi oldu? Herhalde kırk kişi olduk.
kırk kişi oldu. Evet, kırk kişi oldu.
Evet, kırk, kırk kişi. Yani böyle bir etkinlik yapıyoruz dendiğinde Osmaniye'de kırk tane çadırın olması, e, böyle ailelerin gelmesi, yani çok büyük bir güzellik artık.
Ali Başkanım.
İnsanlar aç, gençler aç.
Ali Başkanım, şimdi kırk çadıra ulaşılana kadar ben sizin yıllarca birlikte ne mücadeleler verdiğimizi ben biliyorum.
Evet.
Bu bölgelerin tanıtılması, ilk çadır kamplara dört kişiyle beş kişiyle başladık.
Evet.
Değil mi?
Evet, aynen.
E bugün nerelere geldik? Demek ki insanlar güvenilir bir ortamda, güzel ortamlar sunulursa geliyor yani.
Demek ki neymiş? Öyle işte mat camdan baktığını değil, geleceksin burada canlı canlı bakacaksın. He?
Kesinlikle en güzel çayları biz içtik.
Doğanın içinde. Evet.
En güzel suları soğuk soğuk bizler içtik. Yürüyüş yaptık. İsmail Okan Güney arkadaşımız koşu yaptı.
Evet.
Çıkarttı üstündekini, koşu yaptı ya.
Evet, evet.
altmış beş yaşında insan, altmış yaşında insan. Doğa, tabiat insana enerji veriyor, koşturuyor. Mesela veterinerimiz Ali Bey var. Bu birlikte olduğumuz üçüncü kamp. Hiçbir kampımızı kaçırmıyor. Diyor ki ortam güzelse, nezih insanlar varsa ben her zaman size destek veririm diyor. Değil mi Ali Bey?
Aynen.
Bu içinde bulunduğumuz mekan Yeniköy Kuş Cenneti. Doğa harikası, tabiat harikası bir yer.
Biz doyamadık. Harika bir güzellik var burada. Ceyhan Irmağı'nın bir kolu yanımızdan hemen akıyor. Masamız, sandalyelerimiz, çadırlarımızı kurduk. Ateşimizi yaktık, görüyorsunuz zaten. Harika bir güzellik. Bunu yaşamanızı isteriz.
Turşu koronaya iyi geliyor dediler. Bizim bölgemizde kış doktoru derler turşuya. Kışın turşu yiyenler hasta olmaz, grip olmaz, viral hiçbir şey olmazlar.
Ey dilberim dem gülistan.
Senin senin hiç abi, ben biliyorum senin. Tabii.
Yanımıza taze bayatlarımızdan getirdik. Ayrıca kuş cennetinde olduğumuzdan dolayı kuşlarımıza hem su kabaklarından kuş yuvası yaptık hem de kuşlarımıza e, farklı bir mama yapacağız. E, şekerli bir karışımda. Umarım beğenirler. Yanımıza getirmiş olduğumuz böyle kuş yuvalarımız var. Su kabaklarından yaptık. Bunları boyayacaktık. Garip kuşun renkli yuvası dedik ama ya ortam o kadar doğal, o kadar güzel ki boyamaktan vazgeçtim. Çünkü boyayarak bu cennette sırıtan kimyasallar e, koymak istemedim. Kuş yuvalarımızı bu şekilde kullanalım diyorum. E, karışımı parçalanmış ekmeklerle karıştırarak kuşlara mama yapacağız. Sahipsiz sokak hayvanı taze bayatlarla karnını doyururken kuşlar da sabırsızlanıyor.
Yeniköy Kuş Cenneti'ndeyiz. Irmaktaki balıkları besledik. Balık olmazsa kuş olmaz, kuş olmazsa yeşil doğamız olmaz.